Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Lütfen. Şimdi hususu bir, bu kanal biliyorsunuz çok ciddi bir kanal. Burası çok ciddi bir kanal olduğu için sizinle bir şeyler konuşmak istiyorum. Bir şeyler konuşmak istiyoruz. Bu karakter çıkarma olayıyla alakalı biraz konuşmak istiyorum. Şimdi şöyle, ben benim çok fazla hani otuz tane karakterim var. Bu arada e, Calcharo tam burada duruyor. iki nokta altıdan beri falan burada duruyor. Bilginiz olsun bilmeyenler için. Şimdi size ben kendi karakterlerimi göstermek istiyorum.
分断と融合から生まれた力。
Biraz e, lafımın geçmesi adına size <laughs> yani ben de şu karakterler özel karakterler.
分 断と融合か。巡る月相の中で私は 自分自 身 をアンカ ーにする。
Biliyorsunuz her farklı bannerlarda geliyorlar. iki üç banner'da ya da dört beş banner'da bir falan geliyorlar karakterler.
わら わの
Gelişe ya da karakterin çoğunluğuna bağlı bildiğiniz üzere.
私分断と融合から生ま れた力。
Ben de e, iki nokta yedi yamasının altına gelen yorumlardan istinaden size bir video çekmeye karar, karar verdim. Öyle gördüm. Öyle bir had gördüm kendimde. E, nasıl daha e, nasıl çok fazla karakter çıkartırız bir oyunda? Ya da Wuthering Waves'te. Wuthering Waves'te nasıl daha fazla oyun e, karakter çıkartabiliriz? Nasıl çok karakter çıkartabiliriz? Ya da silah çıkartabiliriz? Ben sadece size benim ne yaptığımı söyleyeceğim. Ben bu oyuna para basmıyorum. Hani e, bir para gitmiyor. Hani bir para basmıyorum. Yani şu karakteri alacağım, para basacağım demiyorum ben kesinlikle. Oyun e, haritaları benim, yani bütün oyunun haritaları yüzde yüz. <laughs> Şöyle göstermem gerekirse yüzde yüz. Sadece şu iki, iki taraf var. Orayı asla bulamadım. Bıraktım sonra. Deli oldum böyle sinirden bıraktım. Ve benim silahları, karakterlerimin silahları da var.
分 断と融 合から。
Çoğunluğunun silahı var. Shorekeeper, Zani, Cartethyia, e, Jinhsi, Jiyan, e, Poppy, Charlotte, Camellia, e, Carlotta diyeyim ben. E, Changli, Zani. Zani'nin burada silahı bu arada. Ben bunu beş yıldız standart taktım. Zani'nin silahını Luno'ya taktım. Sanhua'nın beş yıldız standart var. Bir tane beş yıldız standart e, Cosmic Ripples var. Bir tane zaten bu bedava beş yıldız silah verildi biliyorsunuz Rover için. Bir tane de Augusta'nın kendi silahı var. Augusta'yı zaten çıkaramadım biliyorsunuz. E, bunları ben nasıl çıkardım? Para basmadım öncelikle. Ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Bir karakter geldi diyelim. Mesela ben Augusta'yı inanılmaz beğendim. Mesela Augusta'yı inanılmaz beğendim. Ondan önceki karakteri beğenmedim. Ya da beğendim diyelim ama Augusta'yı çok beğendim.
Ben ondan önceki karaktere basıyorum. Basıyorum, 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 basıyorum. <laughs> Basıyorum, basıyorum, basıyorum. Ondan sonra böyle ellide altmışta karakterin çıkmayacağı bir şekilde bırakıyorum. Ama burada şu da var. Kazanamayabilirsiniz. Kazanmama ihtimali de var. Benim Augusta'yı Encore'a kaybetmem gibi. O velede, küçük velede kaybetmem gibi. E, Veledül Fitnat. Kaybetmem gibi kaybedebilirsiniz. Kazanabilirsiniz. Ama o banner geçtikten ve istediğiniz karakter geldikten sonra bir tane bile karaktere şey atsanız karakter çıkıyor.
少 しうたた寝を。
Ben hep böyle aldım bütün karakterlerimi. Yani Fopi, Siasiona, Zani, özellikle Camellia, ondan sonra başka. Dur bakayım. Kız nerelere girdik?
分断と 融合か ら生 まれた力。
Demin bir tane daha video çektim ama çok boş yaptığımı düşünerek bir tane <laughs> daha video çekiyorum. Umarım fazla boş yapmam bunu. Yani Charlotte, ben bu arada yazıldığı şekilde okuyorum.
こ れが飾りとなるか 武器となるか、すべては私が決めますわ。
Hani Carlotte, Charlotte. Bunlara takılmayın bu arada yani. Takılmayın. Eğlenin sadece videoyu izlerken.
祈 りですか？
Yani mesela Jinshi falan hep öyle çıktı. Jinshi'yi ilk geldiği zaman çıkaramadım. Yani bir karakter ilk geldiği zaman çıkarmamak gibi hani illa çıksın diye bir lüksünüz olmamalı bence. Hani bir şeyiniz olmamalı. Çünkü mesela Jinshi çıkmaz. Jinshi'yi asla çıkaramazsın ya da kaybedersin. Silahını al mesela. Ben ilk Jinshi'nin silahı çıkmıştı bende. Mesela başka kimin silahı yok? Santrella'nın silahı yok. Ondan sonra Xiangli'nin silahı yok ama beş yıldızlı standart silah var.
あなた のこと わら わのあなたに預けよう。
Ondan sonra Calturo'nun zaten beş yıldız standart.
俺の 道が見える。
Hmm, başka kimin yok? Dur. Kimin yok lan? Siasion'un yok. Santrella'nın yok. Luno'nun da olmayacak galiba çünkü çıkmıyor.
巡 る月相の中で私は自分自 身をアン カーにする。
Yani bir dört tane falan karakterin bende silahı yok. Silahsız karakterler ama kendileri çıktı mesela. Jinshi kendi önce silahı çıktı sonra kendisi çıktı. Yani bunu da biraz şey yapın. Mesela silah, karakterin çıkmayacağını düşünüyorsunuz ya. O zaman silahına basın abi direkt. Direkt silahına basın. Hiç aman de yani koy göte. Koy göte. <laughs> Yani ben öyle yapıyorum. Umarım siz de yani istediğiniz karakterleri çıkartınız, çıkartırsınız. Bir de şöyle bir yorum vardı. Hani ben D P S karakterlerime bir bakayım. Hani silah çıkarmam hani kötü mü falan fistan diye. Bence karakter çıkmadığı zaman silahını kesinlikle al, alın yani. En azından mesela karakter geldiği zaman silahını da ayrıyeten çıkarmak durumunda kalmazsınız. Bir zaman silahını alırsınız, bir zaman karakterini alırsınız. Ama önce kesinlikle karakterine basın. Yani taşları. Ve taşı bence biriktirmeyin. O banner'da karakter, istediğiniz karakter öncesi banner'da Olan karaktere basın. O karakteri çıkartmayacak şekilde. Ee, yani tek tek atın. Tek tek atın yani. Tek tek atın. Ben öyle yaptım hep. Bayağı da karakterim oldu. Yani bayağı çoğu karakterim oldu bu. <laughs> Yani Yinlin yok.
分 断と融合から。
Lupa yok. Phrolova yok. Augusta yok. Yani Galbrena da olmayacak bu arada. Galbrena'yı almayacağım. Qiuyuan'ı alacağım. Ee, yani D P S karakter olarak tavsiye edebileceğim, eğer e, hesabınızda D P S karakteri yoksa, Camellia, işte ne bileyim Cartethyia, e, Charlotte, Carlotta, ondan sonra Santarella, ne bileyim Brent ya da Xiangli.
海とは鏡のようなもの。どこまでも広がる波 に映るの。己の魂。
Xiangli de iyi bir D P S karakter. Ondan sonra Xiangli Yao. Bak şu an aklıma Calcharo, Jiyan falan. Onlardan yoksa eğer ya da onları beğenmiyorsanız, Galbrena'nın tasarımını beğendiyseniz ya da Qiuyuan'ın tasarımını beğendiyseniz bence Galbrena'yı alın. Eğer tasarım şey hesabınızda D P S karakteri eksikliğini düşünüyorsanız. Ama ben eğlencesine oynuyorum. Ben, herkes zaten eğlencesine oynuyor da. Hani ben daha çok tasarımını be, hani tasarımını değil de daha çok değişik oynanışını beğeniyorum dediğiniz karakter almak istiyorsanız eğer Qiuyuan'ı alın bence. Çünkü Qiuyuan'ın oynanış tarzı çok farklı bence. Diğer yani şu ana kadar gelen, Wuthering Waves'e gelen karakterler baz alındığı zaman oynanış bence farklı bayağı. Ben kesinlikle Qiuyuan'ı almayı düşünüyorum. Umarım çıkar. Ben ona göre <laughs> Umarım çıkar ve çekeriz yani. Umarım çıkar ve çekeriz bunu. Ama yani iki, Galbrena'yı çıkarmayacağım büyük ihtimalle. Onun için bir video çekemeyeceğim. Ama deneme videosu falan çekebiliriz belki, bilmiyorum. Ya da hikaye görevi videosu çekmeyi düşünüyorum. Çünkü sonu Rinascita'nın, Rinascita'nın sonu yani bu. iki nokta yedi. iki nokta sekizden sonra üç nokta sıfıra geçeceğiz zaten bildiğiniz üzere. iki nokta sekizde de Chisa gelecek büyük ihtimalle. Onu tek mi gelir, yanında bir karakter daha olur mu bilmiyorum ama Phrolova ölmemiş. Ve Scar'ı gördük ve maskeli bir tane de adam vardı. Benim teorim şu. Ee, şeyden bahsediyorum. O eğer izlemediyseniz video tekrar izleyin. <laughs> Bence ilk başta Scar'ın hikaye görevinde bir tane adam vardı ya. Çoban. Bence o adam o adam. <laughs> Şakaydı, bu bir şakaydı. Ama bilmiyorum, bana öyle geliyor. Her neyse. Bu kadar diyorum. Ee, sizin, siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
海とは鏡のよ う なもの。どこまでも広がる波に移る
Yani şu bakın ben neler yok.
魂。
Şu ne ara bu ne bilmiyorum ama. Augusta yok. Phrolova yok. Lupa yok. Bunları bu arada bilerek almadım ben. Brent'i de bilerek almadım. Ama sonra bir tık pişman olmadım değil. Rock, Rukiye'yi de bile, bilerek almadım. Zeyhi'yi almak istiyorum. Zeyhi çok iyi bir şey karakter. Destek karakter. İnanılmaz iyi bir destek karakteri. Buz karakterlerine özellikle. Carlotta'ya falan inanılmaz iyi bir destek karakter. otuz dört tane karakterim mi varmış? otuz dört tane şey mi varmış şimdi? Şu ikisi, üçünü saymazsam. Her neyse bu kadardı. Sizin düşünceleriniz neler? Ee, boş ya da çok konuştuysam kusura bakmayın. Ya da bakın. <laughs> Yani bu kadardı. Biraz bildiğiniz üzere ben bir tık aşağıda geçiyorum yani videolarda bildiğiniz üzere. Eğer izleyip takip ediyorsanız, abone oluyorsanız biliyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Ee, hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı unutmayın. Kendisi Rina, e, Rinastika diyordum. E, Cartethyia ve Calcharo baş başa bırakıyorum sizi. E, hadi bakalım. Bu videonun daha böyle sonuna geldik. Hadi siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın, dostça kalın.